Tefekkür, tefekkür, tefekkür. Tefekkür edeceğiz. Tefekkür ne demektir tefekkür? Tefekkür düşünmek demektir. Dinimizde kainatı, varlıkları, kendini, Allah'ı düşünmek ve onun yarattığı varlıklardan kainattaki eşsiz mükemmellikteki düzenden ders çıkartmak anlamına gelir. Tefekkür şükretmektir. Tefekkür anlam çıkartmaktır. Bir gün Lokman Aleyhisselam'a şu şekilde sorarlar. Derler ki, sen umumiyetle yalnız oturuyorsun. İnsanlarla oturup sohbette bulunsan daha münasip olmaz mı? Lokman Hekim Aleyhisselam şöyle buyurur. Uzun müddet yalnız kalmak tefekküre daha müsaittir. Uzun süre tefekkürde bulunmak da insanı cennetin yoluna sevk eden bir kılavuzdur. Kişi Allah'ın nimetlerini, ihsanlarını, emir ve nehilerini, isimlerini ve sıfatlarını tefekkür edince kalbindeki muhabbet ve marifet filizlenir ve yeşerir. Dostlar, düşünün ki bir tohum attınız. O tohumu her gün suluyorsunuz. O sulamayı tefekkür düşünün. Suluyorsunuz, suluyorsunuz. Daha sonrasında o ne oluyor? Yavaş yavaş filizleniyor. Tomurcuklar açıyor. Çiçekleniyor. Büyüyor. İşte tefekkür edince manen seviye kazanır insan. Ahireti onun şerefini, ebedi oluşunu, dünyanın bir imtihan alemi olduğunu ve faniliğini düşününce ahirette rağbeti artar ve dünyaya gereği kadar değer vermeye başlar. Ömrün ahiret saadetini kazanmaya medar olacak şekilde kıymetini bilmek, sermaye olduğunu kavramak, onu daha bereketli kılmak hususunda ciddiyet ve gayretimiz artsın inşallah. Vakitlerini ganimet bilsin. Onların hayırlı ve salih amellerle en güzel bir şekilde değerlendirme yoluna gitmek nasip olsun bize.